Bunu görmen gerekirdi Cedric. Gerçek bir aksiyon filmiydi. Biliyor musun? Kaçmak için bir binadan diğerine atlayan James Bond tipinde bir adam vardı. Ayrıca onunla dolaşan kız da ondan tamamen etkilenmiş gibiydi. Gerçekten çok korktuğu belliydi. Ayrıca kızlar sürprizleri seviyor dostum. Hatta biraz korkmak hoşlarına bile gidiyor diyebiliriz.
Gerçekten mi? İyi de sen kızlar hakkında ne bilirsin ha?
Ne söylersen söyle hep güler ve seni öper.
Bu doğru mu?
Hı hı. Islak öpücük. Daha sonra kız onunla yaşadığı bu maceradan sonra asla onsuz yaşayamayacağını söyledi. Ve ayrılmaz bir bütün olarak kaldılar.
Ay.
Hey hey! Dünyadan Cedric, duyuyor musun? Ama...
Chen'i şaşırtmak. Bu fikir gerçekten kafama yatmıştı. Onunla ilişkimi sağlama alacaktım ve onun kalbini tamamen fethedecektim. Ah, ah. Tek sorun nasıl yapacağımı bilemememdi. Çünkü her nedense bazen olayları kontrol altında tutmak gerçekten o kadar kolay olmuyor.
Au!
Ay, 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 merhaba Chen.
Beni korkuttun Cedric.
Ay, endişelenmen yersiz. Bu tekniğin ustasıyım. Benimle biraz dolaşmak ister misin Chen?
Aslında parkta kız arkadaşlarım bekliyor.
Bu harika. Ben de oraya gidiyordum. Kaykayıma atla ve bana sımsıkı tutun. Muhteşemdi. Tıpkı filmlerdeki gibi. Chen bana sımsıkı tutunmuştu. Tam gaz gidiyorduk. Onu heyecanlandırıp korkuttuğumda yolun sonunda öpücük garantiydi.
Yavaşla Cedric.
Endişe edecek bir şey yok. Her şey kontrol altında.
Cedric!
Ah, ah,
Merhaba Christian, sonunda forma girmeye karar verdin ha?
ah,
Hey, bugün oldukça enerjik olmalısın canım.
ah, ah, ah. Tanrı aşkına yapma Cedric. Ah. Ah, lütfen sadece şunu dedim. Kızlar biraz korkmaktan hoşlanırlar. Çok az. Fazla değil.
Cedric! Christian'ı rahat bırak.
Büyük baba. Büyük baba hey.
Büyük babanı biraz rahat bırakır mısın lütfen?
Herkese merhaba.
Hey baba.
Hey, bunun nesi var böyle?
Yine depresyonda, aynı şey. Sabahtan beri tek kelime konuşmadı, gazetesini okumadı, kahvesini de içmedi, televizyonu bile açmadı, inan bana.
O zaman durumu ciddi olmalı. Onu doktora götürmeyi düşünüyor musun?
Bunun işe yaramadığını çok iyi biliyorsun. Babam son derece sağlıklı. Sadece canı sıkkın, hepsi bu.
Ama bir şeylerle oyalanması lazım. Bu evde yapılacak başka bir şey yok mu yani? Ha?
Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Evet ama onun moralini düzeltecek bir şeyler bulmak zorundayız.
Hı?
Pekala, bu akşam restorana gitmeye ne dersin?
İştahım yok.
Peki ya sinemaya?
Canım istemiyor.
Neyse, en azından kimse her şeyi denemediğimi söyleyemez. Ya da ne dersin, belki de... Cedric, al.
Hı?
Gidip büyük babana küçük bir hediye al bakalım ha.
Bir şeye ihtiyacım yok.
O zaman ona ne alayım?
Ben bunu sana bırakıyorum. Onun zevklerini benden daha iyi biliyorsun.
Bir şeye ihtiyacım yok. Duymadın mı beni?
Büyük babam depresyondaydı. Onun için hiçbir şey eğlenceli değildi. Üstelik tam da onun öğüdüne ihtiyaç duyduğum anda.
Şu çocuk nerede kaldı acaba? Gideli birkaç saat oluyor.
Ah, işte geldi canım.
Hediyeyi aldın mı?
Hediye mi? Ne hediyesi?
Tanrı aşkına Cedric, baban o parayı büyük babana bir hediye alman için vermişti.
Aa evet ama hiçbir şey almadım.
Öyleyse parayı geri ver.
Para artık bende değil.
Nasıl yani? Parayı ne yaptın?
Chen'le birlikte sinemaya gittim.
Her zamanki gibi ha?
Ay, ay.
Küçük Vietnamlı dostum benden daha önemli.
O bir Çinli.
İkisi de aynı şey.
Hayır, aynı şey değil.
Sana parayı onun için vermediler. Bana hediye alman için verdiler.
Tamam tamam, yeter artık.
Öncelikle hiçbir şeye ihtiyacın olmadığını sen söylemiştin.
Bunu söylemiş olabilirim ama ciddi değildim.
Evet, madem ciddi değildin o zaman söylememeliydin.
Babamın hayata geri dönmesini istiyorduk, değil mi?
Evet ama yine de bunu senin
Evet.
Sanırım bunu başardık.
düşünmen gerekirdi.
Her şey normale döndü. Görünüşe bakılırsa işe yaradı.
Haydut.
Hayır değilim.
Öyleyse buna ne diyorsun? Bir ihtiyarın parasını çaldın.
Birincisi başka seçeneğim yoktu büyük baba. Chen'le çok kötü kavga etmiştim.
Buna şaşırmadım.
Senden bir öğüt almak için doğruca eve gelmiştim. Asıl sorun ben geldiğimde senin konuşmayı bırakmış olmandı.
Bir dolandırıcıya asla öğüt vermem.
Haklı olduğumu biliyordum. Merak etme, bundan sonra ben de seni örnek alıp tıpkı senin gibi yapacağım.
Benim gibi mi?
Yani bir saatten beri bu şekilde mi oturuyor?
Evet, gidip göz atmalısın. Ne de olsa en iyi arkadaşın.
Aa, Tanrı aşkına Cedric, neler oluyor? Yoksa Chen'le yaptığın o kavga yüzünden mi?
O kavga umurumda değil. Chen umurumda değil.
Aa, tamam. Kapris seni havuza ittiği için değil mi dostum?
Kapris'in canı cehenneme.
Biraz dikkatli ol. Kapris hakkında böyle konuşamazsın.
Yolun sonuna geldiğimi görmüyor musun budala?
Ha? Aa.
Ve neden? Sence bu kimin hatası?
Evet küçük adam. Ne demek istediğini anlıyorum. Uzun zaman önce, evlenmeden önce Marta ile aramız açılmıştı.
Kaykay kazasından dolayı mı?
Hayır ama yine de ciddi bir konuydu. Onunla aramdaki her şeyin tamamen bittiğinden emindim. Sonra <laughs> köprüde dolaşmaya başladım. Altından demiryolu geçen şu köprüyü sen de biliyorsun. Lokomotifler ileri geri gidip dururdu oğlum.
Sakın köprüden atlamayı planladığını...
Sen aklını mı kaçırdın küçük adam? O köprü ne kadar yüksek biliyor musun? Hayır. Bir arkadaşımı onunla konuşması için Marta'ya gönderdim. Hayal gücü geniş olan bir arkadaşımı seçmiştim. O da Marta'ya bana rastladığını ve çaresiz bir şekilde köprünün üstünde turladığımı söylemiş. Ona göre kötü bir şey yapabilirmişim.
Bu harika. Ben de aynı şeyi yapacağım büyük baba. Ona bir oyuncu göndereceğim.
Hayır.
Ama dinle. Bu çok önemli. Cedric gerçekten incindi.
Yine mi bir kaykay kazası oldu?
Hayır, eskisinden çok daha kötü. Ruhsal çöküntüye girdi. Morali sıfıra indi. Cedric'in işi bitti. Hayatı sona erdi. İnanmak için şu an kayaların üstünde nasıl dolaştığını görmen yeterli Chen. İnan bana.
Peki oyun oynayacak mısın?
Erkekler çok bencil. Kendi aptalca hikayelerinden başka bir şey düşünmüyorlar.
Git buradan git. Ait olduğun yere dön. Aşağı inebilirsin Cedric. Kuğu uzaklaştı.
İstemiyorum.
İstersen kız arkadaşlarımla oynayabiliriz.
Kız arkadaşların umurumda değil.
O zaman sen bilirsin. Ha?
Dinle Chen. Tek istediğim...
Seni uyarıyorum Cedric. Beni yine kaykayla gezdirmeyi teklif edeceksen cevabım hayır.
Hayır, elbette hayır. Ben... Chen, sanırım artık benimle sinemaya gitmek pek ilgini çekmiyor ha. Bunu anlıyorum.
Ah.
Zekice bir fikir olduğunu itiraf etmeliyim büyük baba. Sinemada Prenses Jade filmi oynuyordu ve Chen haftalarca o filmden söz edip durdu.
Bunun için sana verilen parayı harcadın değil mi? Sorun değil. Bu sayede amacına ulaşmışsın küçük adam, bu kesin.
Şeker ister misin?
Evet, anlattığın hikayeye bakılırsa oğlum hediye almadığım için üzülmeme gerek yok.
Ne müthiş bir gündü. Hayatımın aşkıyla Chen'le kavga etmiştim. Büyük babamla da tartışmıştım. Her neyse ama bunların hiçbiri o günü Doğu'nun güzel incisi sevgilimle sinemada geçirmeme engel olmamıştı. Aslında büyük kavgaların sonu güzel bitiyormuş gibi. Elbette kavganın ardından bunu telafi etmeye çalıştığınız takdirde. Ah tanrım, 8 yaşındaysanız hayat gerçekten çok güzel.